Herkese merhabalar. İstanbul'dan Tarık'ın abisi geldi. Teknemizi suya indirdiğimiz ilk günlerde sağ olsun bizi yalnız bırakmak istememiş ve bize tekneyle ilgili, işte teknik konularla ilgili, balık tutmayla ilgili ve özellikle denizde can güvenliğimizle ilgili çok güzel bilgiler verdi. Çok işimize yarayacak bilgiler bunlar gerçekten. Teknemizin bulunduğu su kanalından denize çıkış olan kısım, özellikle giriş çıkışta dar bir boğaz var. Dalgalı havalarda ve rüzgarlı havalarda orası özellikle çok tehlikeli. Orada yapabileceğimiz, işte başımıza gelebilecek şeylerle ilgili, nasıl davranacağımızla ilgili çok güzel bilgiler edindik. Kendisi sağ olsun bizi yalnız bırakmadı ilk günlerimizde. Bir de bir program önerdi. O programdan da denize çıkmadan önce ve denizdeyken özellikle sürekli kontrol etmemiz gerektiğini söyledi. İlk gün gittiler Tarık'la beraber meraları keşfettiler. Bugün de sabahtan tekrar programa baktık. Açıkta çok fazla dalga ve rüzgar olduğu için denize açılmadık. Şimdi Tarık'la abisi bahçede çalışıyorlar. Şimdi abimizin yanına gidelim ve sizleri onunla tanıştıralım. Şirine, kızım ne yapıyorsun? Gel. Gel kızım. Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Abim geldi İstanbul'dan.
Merhabalar.
Abimi çalıştırıyor.
Abimiz Uğur Tunç.
Toprak.
<laughs>
<laughs> Toprak candır arkadaşlar.
Evet. Abimiz staj yapıyor. <laughs>
<laughs> Abim aslında çocukluğunda çok yapmış şunu. Değil mi abi?
Tabii çocukluğumuzda bizim küçük bir bahçemiz vardı. Onu tek başıma yapabiliyordum ama şimdi tabii sigaradan dolayı bakın biraz bu kadar bir bel yaptım, hemen nefes nefese kaldım. <laughs> Sigara sağlığa zararlıdır arkadaşlar. İçmeyelim. <laughs>
Evet. Yine de çabuk ilerlemiş.
Yani işte.
Ama gerçekten çok zor işler.
Aynen öyle.
Tabii biz biraz alıştık ama hala çok zor geliyor.
Aynen öyle.
Tabii aileden birini görmek burada çok güzel bir duygu.
Kesinlikle.
Yani hele bir de abi olunca, kardeş olunca çok daha güzel oluyor.
Bahsettim abimizin verdiği bilgilerden. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı, geldi. Yine sizin huzurunuzda da teşekkür ediyoruz kendisine.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Evet, sandalı alır almaz başımıza bir şey gelmesin diye denizde. Atladı uçağa geldi. <laughs> Bize bilgiler verdi. Ne yapmamız gerektiğini söyledi.
Tabii elimden geldiği kadar bilgilerimi Tarık'a yansıtmaya çalıştım. Arkadaşlar deniz hiçbir şeye benzemez.
Evet.
Deniz en ufak bir hatayı affetmez arkadaşlar. O yüzden Tarık'a bazı sunumlar yaptım bu konuda.
Evet, çok işimize yarayacak, özellikle çok güzel faydalı bilgiler oldu.
Tabii ki yarayacak. Mutlaka yarayacak.
Aynı zamanda balık meralarını dolaştık. Abim sağ olsun balık meralarını öğrendi, gösterdi bize. Burada işte büyük balık çıkartabilirsiniz. Burada yemlik balık çıkartabilirsiniz diye. Hepsini de öğrendik. 2 gündür hava çok kötü buralarda. Yani kötü derken burada hava günlük güneşlik ama denizde kötü. Çok büyük dalgalar var denizde. Bayağı bir rüzgarlı. Şimdi yarın sabah erkenden bira bismillah deyip başlıyoruz. Abim de yanımızda. Bize destek olacak sağ olsun. Bakalım yarın büyük balıklar tutacağız inşallah.
Tabii ki. Şimdi balık nasip işidir Tarık.
İnşallah.
Kısmet işidir. Tabii biraz da tecrübe ister. Şimdi ben yarın balık tutarken bazı püf noktaları da göstereceğim sana.
Evet.
İnşallah balığı kıracağız yarın arkadaşlar.
İnşallah.
Kısmet. <laughs> Evet, biz buraya ilk göç ettiğimiz zamanlarda abimiz o zaman emekli değildi tabii.
Evet.
Yine ziyaretimize gelmişti. Bu hayalini gerçekleştirmek için burada arazi bakmıştı. Tabii o zaman çok uygundu burada araziler.
Evet.
Fiyatlar çok iyiydi. Onu biraz anlatalım istersen Tarık.
Abim anlat.
Ciddi anlamda köyde doğup büyümeyen, genelde ben kendimden pay biçiyorum. Hep böyle bir köy hayatına bir hasret gidiyor insanlar. Ki ben de hep böyle hani işte bir küçük hayvanlarımız olsun, işte ineklerimiz olsun, işte tavuklarımız, civcivlerimiz olsun. İnsan böyle hep bunu hayal ediyor. Ben de öyle bir hayalde geldim buraya. Yani emekli olmama bir sene vardı arkadaşlar. O anki bütçem uygun değildi. O zaman alamadık. Ama inşallah bakalım buradan bir küçük bir arazi düşünüyorum. İçinde bir küçük ev olsun istiyorum. Ha burada ne iş yapılır diye düşünen arkadaşlar varsa yapılacak işler çok. Ben zaten bir iş yapıyorum şu an biliyorsunuz. Yani bilenler biliyor.
Evet.
Daha önce bir kere bahsetmişti Tarık.
Bilmeyenler için söylüyorum. Evet, evet. Bir teknem var. Emekli olduktan sonra bir tekne aldım 12 metre. Deniz turları yapıyorum. Yani yüzme turları, işte balık tutma turları, işte doğum günleri, işte bekarlığa veda partileri gibi böyle küçük organizasyonlar yapıyorum. Buraya gelmiş olsam aynı şeyi burada da herhalde yürütebilirim diye düşünüyorum. Küçük bir marina bakmam lazım. O yüzden yani en azından bulabileceğim yer, yani buradaki arazimle teknemi bağlayacağım yer en az bir saat olsun. Yani bir saat veya yarım saatlik bir yol olması gerekiyor ki beni de çok yıpratmasın gidiş gelişlerde. Bakalım kısmet artık. Yani bakacağız, göreceğiz, araştıracağız. İnşallah olur.
Yani buraya gelecek olsan aynı İstanbul'daki işine devam edebilirsin.
Tabii ki deniz yakın zaten. Tabii ki yani sonuçta denizi seven bir insanım.
Evet.
Ya bizim çok paralarda bir gözümüz yok zaten. Yani biliyorsun.
Evet, fiyatlar.
Yani harçlığımız çıksın. Fiyatlar zaten belli.
Evet.
Standart. Ona göre mazotun durumu belli.
Yani.
<laughs>
Evet.
Araziler çok arttı, inşallah bulabiliriz. <laughs>
Ya
Şimdi şey diyor zaten, buraya diyor bir saat yarım saat uzaklıkta diyor.
Ha öyle.
Çünkü buradaki arazilerin fiyatları almış başını gitmiş. Buradan arazi alamayacağını biliyor.
tabii denize yakın olan araziler
<laughs> Artık.
Tabii.
daha pahalı. Onun bir farkındayım. Ama denize yine arabayla bir saat veya yarım saatlik bir uzaklıkta olursa benim de çok fazla hırpalamaz, sıkmaz yani.
Evet. Bu arada abim bu işi Küçükyalı'da yapıyor. İstanbul Küçükyalı'da. Balık turu, gezi, yüzme turları falan. Kendisi iyi profesyonel bir kaptandır. Abimin İstanbul Küçükyalı'daki işiyle alakalı, tekne turu işiyle alakalı Instagram'da bir paylaşım yapmıştık. Abimin Instagram adresini paylaşmıştık. Siz takipçilerimiz hemen gidip takip etmeye başlamıştınız. Ki baktım ben hep böyle tanıdık yüzleri görünce çok mutlu oldum.
Evet, sağ olsunlar.
Sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi tekrar abimin Instagram adresini paylaşacağız. Aynı zamanda Instagram'ımızda da paylaşacağız birazdan.
Evet.
Yani oradan abimi takip ederseniz çok seviniriz.
Takibe alabilirsiniz.
Yüzme turlarına falan katılmak isteyenler olursa da abimin teknesi dört dörtlük, bu iş için çok uygun. Kendisi de çok iyi kaptandır. Tavsiye ederim. Değil mi abi?
Evet, kendisiyle irtibata geçebilirler.
Yani inşallah yani.
<laughs>
İnşallah. Bekleriz arkadaşlar. Yani katılmak isteyen arkadaşlara tabii ki ailece de olsun. Yani yardımcı oluruz. Genelde zaten bana hep yüzme turlarına aileler geliyor. Yaklaşık 10-12 kişi aileyi götürebiliyorum. Yani teknemizde tatlı su duşumuzdan WC'mize, soyunma kabinimize 12 tane puf, şezlongumuza kadar hepsi mevcut. Yani gelen arkadaşlar gayet mutlu iniyorlar tekneden. Gelenler haftaya yine geliyorlar. Geçen sene gerçekten bu konuda çok mutlu ettiler beni arkadaşlar. Sizleri de beklerim. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa fiyat konusunda hiç çekinmeyin. Yardımcı mutlaka olurum. Sıkıntı olmaz yani. Herkesi bekleriz arkadaşlar.
Evet.
Tabii tabii. Özellikle Akköy'den geliyoruz dediğiniz zaman ekstra abi indirim
Takipçilerimize <laughs> evet <laughs> ayrıcalık yapar.
Yani mutlaka, mutlaka.
yapar size. <laughs>
Tabii ki.
Evet.
Evet, şimdi işimize devam edelim. Abimi biraz yoralım.
Evet.
<laughs> Kendisi istiyor ya.
Valla kendi istiyor. Biz demesinler sonra niye yaptırıyorsunuz? <laughs> Kendisi seviyor bahçede çalışmayı.
Yok, yok.
Daha doğrusu buraya geldikçe evet özlem gideriyor toprakla.
Diyorum ya, toprak candır.
O yüzden de bahçemizde çalışıyor. Yani biz çalıştırmıyoruz. <laughs> Evet, ben de şöyle yaptıklarımı göstereyim size. Buraya turplarım vardı, daha önce ekmiştim biliyorsunuz tohumdan. Bunlar epey böyle boyattılar. Şöyle göstereyim. Bunu sulaması için de şunu keşfettim. Etrafına böyle su kanalı yaptım. Etrafından suluyorum. Çok daha hızlı gelişmeye başladılar bu sayede. Burada soğanlarımız var.
Tabii. Şöyle kalçadan sallayın. Kalçadan.
Parçadan.
Heh.
Doğru.
Heh.
Abim bu işi biliyor ya.
Yani taş olmasın, vurduğun yere taş olmasın.
Evet. Pazılarıma basma.
Toprak direkt.
Ya vurduğun zaman çek. Heh. Vur ve çek.
Evet, burada da pazılarımız var. Onlar da çıktılar. Şöyle göstereyim. Sıra sıra. Şöyle. Pazılarımız da oluşmaya başladı. Tarık, hep ot atmışsın bak pazılarımı. Bu seramıza ekmediğimiz, dışarıya ekeceğimiz kabaklar vardı biliyorsunuz. Onlardan bir tanesi burada. Şimdi uzayacağı için onu artık böyle mi uzatırız? Ne tarafa doğru giderse bakacağız. Ya da boya mı gidecek onu da bilmiyorum ki. Herhalde yerden devam edecek. Çok uzarsa yerden bir tanesini buraya böyle aralıklı yaptım ki birini mesela bu tarafa doğru uzatırız. Bunu da ona doğru götürürüz. Şurada kıvırcığımız var. Kıvırcık tohumu atmıştım. O da burada belirince bunu da etrafını çevirdim. Burada da bir kabağımız daha var. Evet, bunlar da tuttu fidelerimiz. Dün akşam biraz da yağmur çiseledi. Çok da güzel canlandılar. Burada tere ve rokamız var. Bunların tohumlarını ekmiştik biliyorsunuz hep beraber. Onlar da çıktılar. Burada da dereotumuz var. Dereotumuzu biraz sık ekmişiz. Ama bol bol olacak. Büyük ihtimalle. Burada da sarımsaklarımız var. Sarımsaklarımızı da boyattılar. Şöyle göstereyim. Buraya da seramızda fazla biberlerimiz vardı. Biber fidelerimiz. Onları biraz serada tutmuştum. Şimdi buraya aldım. Böyle boylu boyunca komple biber yaptım. Sonuna kadar böyle. Bunlar da biber fidelerimiz. Evet. Şimdi tekrar bellediğimiz yere de yine elimizde olan fidelerimiz var.
Bunları ben ayarlıyorum ya.
Onlardan ekeceğiz. Yani bahçemizi yavaş yavaş genişletiyoruz. Seramızdakiler de tuttu. Ben serayı da göstereyim Tarık.
Olur. Göster.
Çiçeklerimiz de çok güzel böyle açtılar. Özellikle şunlar çok güzel oldu. Biri sarı, biri mor açtı. Bir tane daha vardı üçüncü. Onu da camın önüne koyduk. Bu çuha çiçeklerimiz burada. Bir bodrum papatyamız da burada. Bir tane de buradan kendiliğinden çıktı. Evet, seramıza giderken diğer çiçeğimizi de göstereyim. Bu da çok güzel oldu maşallah. En güzeli de bu oldu. Kırmızı kırmızı. Bunu özellikle camımızın önüne aldık. Şimdi seramızı da göstereyim. Biraz açtım havalansın diye serayı.
Şimdi biraz sıcak. Gerçi toprakları nemli. Hafif su istiyor. Hava biraz serinleyince sulayacağız. Şimdi buradan başlayalım. Domateslerimiz tuttu. Gördüğünüz gibi burada 6 tane domatesimizi fazladan kalmıştı. Buraya ekmiştik. Bu sırada biberlerimiz var. Biberlerimiz de tuttu. Bunların altındaki küçük küçük yapraklar vardı. Şunun gibi. Şunu da alayım. Onları aldıkça böyle daha canlandılar. Sulamadan önce dün temizledim. Onları aldım. Burada marullarımız var. Marullarımız da tuttu. Gördüğünüz gibi büyümeye başladılar. Marulları sevgili Özlemcim ekmişti. Özlem'le Gökçen bize yardım etmişler biliyorsunuz önceki videomuzda. Özlem elleriyle ekmişti. Tüm serayı beraber yapmıştık. Özlem'le beraber toplamakta kısmet olur inşallah. Burada salatalıklarımız var. Salatalıklardan da bazıları tuttu. Şöyle arkadaki mesela çiçek açmış. Şunun da mesela biraz sararmıştı yaprakları. Aldım. Böyle canlanmaya başladı. Şu da ucundan yaprak verdi. Bir de sondaki var. Bu da iyi durumda ama 2-3 tanesi tutmadı gibi. Özellikle şu. Biraz çamur olmuş. Su gelmiş herhalde. Evet, bu bölümde komple domates biliyorsunuz ekmiştik. İki çeşit domates var burada. Onlar da tuttular. Bazıları boy bile atmış. Şöyle göstereyim. Evet, akşam üzeri burayı da sulayacağız. Evet, seramızda da işler yolunda. <laughs> Şimdi kapatalım da tavuklarımız talan etmesin.
Sen şunu bir bileyelim. Bileyelim mi?
Tamam. Kesmiyor mu?
Çok zor olur. Kesmiyor arkadaşlar. Kör olmuş. Güzelce ne? Bu taşlama aleti. Bununla bileceğiz.
Çok korkunç görünüyor.
Jilet gibi oldu Esen.
Aman dikkat et de bacağını bacağını.
Evet şimdi rahat rahat biçebiliriz. Biçme mi deniyor Esen onu?
Biçeceğim. Dene bakalım. Dur ben bir geçeyim dur.
Oo, jilet gibi. Tamam güzel. Şurada deneyeyim. Evet. Peki.
Sen bu hızla bütün bahçeyi biçersin artık.
Hı?
<laughs>
Bütün bahçeyi bununla biçeceğiz işte. Değil mi Esen?
Şimdi tüm ağaçlarımızın dibinde damla sulama sistemi var. O da buradan açılıyor. Şimdi onu çalıştıracağız. Artık bizim sulamamız gerekiyor çünkü.
Havalar bayağı bir ısındı burada.
Evet.
Orası mı kapalı Esen?
Şalter mi?
Hı.
Bakayım. Evet galiba. Evet, şalter kapalı. Açtım. Şimdi Nisan yağmurlarının bitmesini bekliyoruz. Her zaman yağmıyor ama ara ara nadiren yağıyor. O zaman da bu otlarımızı komple temizleyeceğiz. El orağımız var. Biraz zor olacak ama temizlemek için makine bulursak belki daha kolay olacak.
Anlamadım ki.
Şu otlarımız var ya, otlarımız.
Hı.
Onları temizleyeceğiz ya.
Hı?
<laughs> Sana iş çıkarıyorum bu oyun.
Evet.
Şanslı masaj yaptırıyor. <laughs>
Özlemiş beni.
Akmıyor.
Akmıyor mu?
Yok. Neden ki?
Allah Allah. Başka bir yerde daha mı vanası var acaba?
Ne? Yok. Suyu çekmiş buraya. Bir daha deneyelim.
Şanslı masaj yaptırıyor zor. <laughs> Tarık. Şanslı zorla masaj yap.
Aslında masaj yaptırıyor abi.
Evet, bu da akıyor. Evet, hepsi akıyor arkadaşlar. Hepsini tek tek kontrol ettim.
Bunun sapı pek sağlam değil ha.
Evet. Ondan sanki bir tane daha vardı ya.
Bunun böyle biraz büyükleri oluyor. Onlar daha güzel olur.
Evet.
Şöyle.
Şöyle çekeyim abi.
Büyükleri var. Taşlar da var.
Şanstiko.
Pazara gittiğimizde özellikle bahçesinde pırasa yetiştiren bir tane teyzemiz vardı. Ondan pırasa alıyorum. Teyze de bana bu pırasaların köklerini atma, bu alt kısımlarını kes ve suya koy dedi. Şöyle yakından göstereyim size. Bunları şöyle kestim. Şuradan. Ve içine selpak koyduğum az bir suyun içine koydum. Gördüğünüz gibi böyle uzadı yukarıya doğru ve ucundan filiz verdi hepsi. Şimdi bunları toprağa dikeceğiz. Yani teyzemiz dedi ki kendi pırasanı bu şekilde yetiştirebilirsin ve gerçekten de çok güzel oldu. Her biri tomurcuklandı böyle. Şimdi bunları toprağa ekeceğiz ve kendi pırasalarımızı yetiştireceğiz. Bunlar çıkana kadar da tekrar alınca pazardan yine yapacağım ve pırasaları çoğaltacağım. Pırasayı çok seviyoruz çünkü. Evet, biberlerimizi, pırasalarımızı ektik. Şimdi bu tarafı sulayacağız. Diğer tarafı serayı komple sulayacağız. Videomuzun da sonuna geldik.
Evet.
Evet, İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.